I want ecstasy.
Verdiğim rüşvetim, dokunma elimde bir rüşvetim var. Günah benim, suç benim.
Kurda bırakma düş benim.
Abi yok ya, ben yapamıyorum.
Dokunma elimde bir düşlerim var.
Yazarım kendimi derdime, kaderim benle bu derdine. Fakir yar olmuyor zengine, diyor davul bile dengi dengine. Bak kalbimde cengine, yine kalmışım kendi kendime. Sensiz çare derdime, verdiğim ömrümü kendime.
Yine kalmışım.
Başına dönmüşüm bakmışım en başına, sarıldım bazen de yanlışıma, ya kalmışım te... Aa, olayı bilmedim bak, kaçırdım. <laughs> For kanki for, en özelinden. Vurur yüze ifadesi, kurasız siker bir tanesi. <laughs> Kaderim benle bu derdine, fakir yar olmuyor zengine, diyor davul bile dengi dengine. Bak kalbimde cengine, yine kalmış.